Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte konumuz premium arkadaşlar. Ben premium aldım. Ve arkadaşlar bunu alalı çok olmadı. Gerçekten biraz e, zaman geçti üstüne. Fakat arkadaşlar olsun, premium premiumdur. Bugün yanımda en sevdiğim arkadaşım Hira var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, maalesef ki Hira'nın premiumu yok. Fakat e, benim var. Biz onunla bir R P kurmaya çalışacağız. Umarım R P'miz çok güzel olur. Yani biz arada bir böyle kötü R P'ler yapıyoruz böyle. Arada böyle kötü R P'ler kaçıyor araya. Fakat arkadaşlar bugün kaçmayacak. Gel artık yanıma. Bugün kaçmayacak arkadaşlar. Hazırsanız gidelim.
Hadi ev aç beni. Al kucağına al beni.
Şimdi gidelim. Hızımızı otuz beş yapalım.
Bir başkasına yarar.
Aramaz bu can üzülmez.
Kucağına.
Hayranım. Neyse video, video şarkı molası vermeyek. Boş ver. Arkadaşlar bizim eskiden bizim eskiden kullandığımız ev.
Videonun ağzına et.
Oğlum anılar hatırlayınca çok kötü oluyorum lan ben.
Benim otuz beşe gitti bence.
otuz beş tamam gidiyorum.
Diyorum. Kanka ilk önce süt kurdan yemen lazım. Bittim lan.
Biz premiumuz kardeş, bize bir şey olmaz.
Kanka şey çekiliş yapabiliriz, o yüzden şey um, adını çok gösterme.
Tamam göstermiyorum şu an. Ya, bir tane villa alacağım, hiç uğraşamam şu an bir ev falan kurmakla. Gel görmesinler adımı. Her an hesabımı çalabilirler.
Oh my god. Oh.
Kanka bir dur. Yeminle banlarım bak.
Havuzu aç hocam.
Lan bir dur. Tamam şimdi ben havuzu açacağım arkadaşlar. Hira aşağı atlayacak.
Bekle açma. Dur.
Buradan atla aşağı. üç, iki, bir. Kanka en dibe git. Lan havuza atlasana, en dibe git.
Ya gidiyor.
<laughs>
Arkadaşlar eğer arkadaşlarınızla böyle gıcık olduysanız, premiumsanız böyle havuzu açıp içine koyup kapatabilirsiniz.
Ne oldu lan, zor oldun?
Kanka orada arkadaşı yapsana.
Yapayım dur. <laughs> Hira'nın altta lan gıcık mısın deyişi. Neyse boşver.
Gıcık mısın ya?
<laughs> Neyse boşver hadi.
O zaman arkadaşlar premium olmayan Gösterelim bu evi, gezelim.
Evet arkadaşlar, şimdi ben Hira'yı ben kucağıma alacağım. Böyle size gezdireceğiz. Gel lan buraya.
Burası mutfak.
Evet, böyle buzdolabı falan var. Normal mutfak işte. Bura Amerikan e, mutfak galiba. Çünkü burada salon var. Brookhaven her ev öyle.
Evet, Amerikan mutfak. Burası salonumuz.
Dolapları kapat. Ses çıkıyor. Dolapları kapat.
Kocaman bir televizyon var arkadaşlar, premium'un faydaları.
Premium'un faydaları part iki. Ben böyle gezeceğim. Burada bir tuvalet.
Kanka, kanka şimdi buraya girdik.
Heh.
Burada bir tuvalet var.
Tuvalet var arkadaşlar. Tuvaleti fazla anlatmamıza gerek yok.
Aslında
Ay, en alta in. En alta.
en üst, en üst, üst, bir üst. Burada böyle bilgisayar ve oturma alanı var.
Bilgisayar, oturma köşesi.
Burada, burada
Burada iki kişilik oda.
ebeveyn odası var. Gel şuraya bir.
Ben ebeveyn odasını gösterdim.
Ebeveyn odası. Ve burada da kasa var.
Burası var. Kıyafet dolabı orada, kasa orada.
Burada, burada ise ebeveyn banyosu var.
Evet arkadaşlar, orayı gösterdim. Gel. Şimdi en ama en yukarı.
En yukarı çıkalım.
Çıkarıyoruz hemen.
En yukarı ise balkon. Aç kapıyı.
Kapıyı açıyoruz arkadaşlar. Sonra burayı kapatıyoruz arkadaşlar. Ve buraya geliyoruz.
Evet, burası geniş olduğu için böyle buraya geliyorsunuz. Buraya şezlong falan koyacağım ben.
Arkadaşlar burası bizim böyle bir bölümümüz. Gerçekten çok güzel. Ve e, arkadaşlar hazırsanız R P'mize başlayalım. Gerçekten çok fazla acayip uzattık.
Başlayalım.
Ben veletim.
Sen veletsin.
Veletim evet.
E, gerçek hayatta da veletsin ama neyse.
Sus lan. Banlarım bak.
Tamam, özür dilerim abla. Aç kapıyı.
<laughs>
O sırada premium insanı beni banlaması için emre lütfederim. Tamam, özür dilerim abla.
Neyse hadi R P başlıyoruz arkadaşlar. üç, iki, bir. Başladık. Yum, yum.
Kanka ilk önce bebek, bebek evi yapsaydın.
Mama kami bekle yapayım.
Bura.
Ben aşağı indim. <laughs> Bebek evi yaptım.
Ay.
<laughs> Annem uyuyor.
Tamam bakayım.
<laughs> Ev çok güzel. Annem uyuyor. <laughs> İstediğim gibi davranabilirim. Kanka ben videoyu başa alacağım ya.